Disiplinsiz hiçbir takım, hiçbir birey hedefine ulaşamaz. Siyasetin sırrı unutmamaktır. Siyasetin sırrı vefada gizlidir. Vefa sadece bir semtin adı değildir. Vefa, yaratılışından itibaren ilk insan Hazreti Adem'e kadar olan her şeyi hatırlayabilmek, hayırla anabilmekte gizlidir. Bu topraklarda yaşayan herkesi kardeş bilecek ve her birine adil bir şekilde yaklaşacak bir aklın mensuplarıyız. Biz Türkiye'liyiz. Bizim yüreğimiz böyle mangal gibi. Biz bu yüreğimize her yeri sığdırırız. AK Parti iktidarı bu ülkede demokrasi ve özgürlük mücadelesinin adıdır arkadaşlar. AK Parti bu ülkede demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla idrak edilip üzerine herhangi bir kara bulut çökmeksizin gerçekleştirilmesinin adıdır. Biz burada 100 kişi konuşuyoruz. Şu anda ekranın başına oturmuş herhangi birisi Facebook'ta, MSN'de, Twitter'da, sanal alemde bir anda 5 bin, 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 1 milyon insanla buluşuyor. Bu ülke girdiği yolda bu kutlu demokrasi ve özgürlük bağlamında yeni anayasanın yapılacağı, milletin iradesi esaslı, özgürlükçü ve ileri demokrasilerde var olan bütün özelliklerin var olacağı yeni bir anayasa, yeni bir devlet felsefesiyle Türkiye tanışacak. Bizim temel verdiğimiz mücadele bu ülkenin zengin, daha zengin bir ülke olabilmesidir. Bir medeniyet rüyasının hizmetkarları olarak burada mücadele veriyorsunuz. Siz bu mücadelenizde kıyamete dek başımızın tacısınız. Siyasette vefa seni yetiştiren aileni, seni yetiştiren arkadaşlarını, seni yetiştiren öğretmenlerini, seni yetiştiren büyüklerini, senin dostlarını unutmama sanatının adıdır.